PES Mobile ile karşınızdayız. Şimdi PES'imize giriyoruz. PES atacağız bugün. Bir tane gerçek oyuncuyla. Arkadaşlar. Yeni gelen oyunculara bakabilirsiniz böyle. Lamine Yamal. Messi. Oyuna girince karşınızda bir şey göreceksiniz. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi buraya giriyoruz. Sonra gol oldu. Oldu, giriyoruz. Sonra buradan gelince sağa takıyor bak. Sağa. Buradan da oyuncu veriyor arkadaşlar. Geldik. Şimdi oyuncuyu aldık arkadaşlar. Oyuncu aldık. Sonra oyuncu alınca aha buraya giriyoruz. Şuraya basıyoruz. Oyuncu açacağız. Ama açamıyoruz şu an. Takıma giriyoruz. Kendi kadromu göstereyim arkadaşlar. Kadro böyle. Kadromuz güzel de. Güzel, daha da iyi olması için uğraşmamız lazım. Şimdi bir maç atalım. İzleyin. Evet. Sonra şuradan direkt YZ ile bir PVV atak. Bu da olmaz. Bu da kötüymüş arkadaşlar. Başka gireceğiz. Aha Galatasaray. Gir. Bu olur. Tamam. Başlıyoruz arkadaşlar. Karşımıza gelebilirse. Gelirse karşınızdayım. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Galatasaray Beşiktaş maçına hazırlanın.
Arkadaşlar saplayıp geçeceğim. Saplayıp geçeceğim arkadaşlar. Beşiktaş olduğu için. Başlıyoruz. Arkadaşımız hazır verirse. Hazır ver. Arkadaş. Başlıyoruz arkadaşlar. Başladık arkadaşlar. Başlıyoruz. Pas geçti. Aha. Geliyorlar. Kutucu. Ahmet Kutucu. Attırmak, attırmak, attırmak değil. Attırmak biz. Geçti pas. Pas geçti. Aa. Mustafa. Mustafa tuttu topu. Mustafa. Aha, Beşiktaş hata çıktı. Arkadaşlar. Diyecektim ama o değil. Biz çıktık. Mustafa iki kere oldu bak Mustafa. Oy arkadaşlar, çok güzel bir gol attım. Gördünüz. Üzeri. Ortadan ballı ballı gibi bakın. Çok güzel bir gol arkadaşlar. Başladık geri. Beşiktaş geri çekilmezse. Beşiktaş geri çekilmedi arkadaşlar. Geri çekilmesini bekledim. Çekilmiyor. Sonra ileri çektik. Atağa çıktık geri arkadaşlar.
Atak. Ha. Torreira aldı. Attı. Ah Osi. Osi yolla. Zaniolo olmadı. Zaniolo. Hata yapıyorsun Zaniolo. Yanlışlıkla şuta bastım. Lütfen bekle. Adam oyundan çıkmış olabilir arkadaşlar. Oyundan mı çıktı? Belli değil. Herhalde oyuncu değiştiriyor. Bakayım ne değiştirdiklerine. Fener oyuncusu var bunda. Beşiktaş oyuncusu, Galatasaray var. Hazır ver arkadaş. Hadi. Biri hadi hazır versinler. Tamam arkadaşlar, hazır verdi. Biz devam ki. Arkadaşlar devam ediyoruz maçımıza. Tamam. Pas geçti. Ona da geçti. Olmadı. O adam da çok şey ya. Biraz sıkıntılı adam. Ondan dolayı geçemiyorlar. Ama Osimhen'i durduracak kadar güçlü olamıyoruz herhalde. İlk yarının bitmesine az bir şey kaldı. Ve ilk yarı bitmiştir. Başladık arkadaşlar. Direkt atılacağım. Topa direkt atacağım kendimi. Top bizde. Tamam. Zaniolo. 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 Zaniolo çok güzel bir orta değil. Osimhen. Osi, Osi. Osi yolla. Osimhen çok güzel takıyor ortayı. Çok güzel attık. Zaniolo. Zaniolo. Ah be. Zaniolo. Şut vuramadın ha. Zaniolo olmuyordu. Osimhen. Adamın dibisin Osimhen.
Arkadaşlar kanalıma abone olursanız 100.000 like ulaşınca hepinize inşallah UC dağıtabilirim. Ama 100.000 like olursam. Yok abone, 100.000 abone. Ama yalan değil, gerçek diyorum. Gerçek. Ama 100.000 abone olmam lazım. Aha geldiler. Atağa çıkıyorlar. Atağa çıkıyorlar arkadaşlar. Oo, atamadılar be. Top bizde. Aha geçmedi be. O bizde. O bizde. Arkadaşlar ben atakların nasıl olacağını bildiğim için biliyorum. Ha şuraya atacak. Şuraya şuraya. O bizde. O bizde değil. Arkadaşlar uzun videoda izlememe yapmayın. Çok güzel videolar çekiyorum. Başladık. Devam ki. Osi atıyor. Osimhen. Osi. Abraham diye bir oyuncu. Onlar da geldi. Haberiniz var mı? Beşiktaşlı arkadaşlarım. Abraham kim olduğunu biliyor musunuz diye soracaktım. Yeni duydum ben de. Yeni gelmiş. O yüzden sorduydum. Adroy gidiyor ama atamıyor. Bizim kaleci hırslı bir kaleci arkadaşlar. Onu gerçek söyleyeyim de. Benim kaleci hırslı. Arkadaşlar başlattık ve aha çıktı.
There will be 1 minute added time.
Vurduk arkadaşlar. Top boş. Aha, maç bitti arkadaşlar. Yendik. Osi Osi. Osi yolla. Galibiyet aldık. Maç bitmiş şu anda. Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Önemli ki.
Ne?